Kastı oyun.
Evet bende de kal.
Aa burada buggy var.
Solda, solda buggy, solda buggy, solda buggy. Soldan buggy gidiyor. Şu mavinin arkasında kaldı.
Sol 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 sol.
Abi F11 yapmam lazım ya. Of be. Gördüm buggy.
O ne demek?
Ya F11 yapınca ekran küçültemiyor ya. Tam önümüze çıkacak buggy.
Ha, önümüzde.
Burada buggy. Bunlar kimle çatışıyordu abi?
Hop düştü. Ya arkadaş.
Hangarda, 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 hangarda.
Hangarda bir dışarıda. Bir dışarıda.
Dışarıdakini vurdum.
Lan yürü git.
Dışarıdaki.
Lan şu Toros'u alsam mı ya? Abi bu tarafa
Sağda.
Abi yanaşın buraya.
geleceksiniz zaten. Hiç bulaşmayın, gelin bence.
Ben Toros'a gidiyorum abi. Alan uzak.
Ha burayı sislediler.
Toros'u...
Burayı bence siz gelin. Biz buraya nasıl geldik abi?
Yanlış Toros'a gidiyorsun. Ben aldım, sen gitme.
Hop evden vurdu. Şey arabadan vurdu. Aşağı inmeye çalışıyorum.
Geri geri geri.
Vay.
Tamam Bünyamin abi gel direkt.
Gel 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 Bünyamin.
Geliyorum abi.
Gel Furkan gel, düşme gel. Alana gidelim. Ha geliyor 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 geliyor.
Nerede, nerede abi? Oo.
120'den geliyor.
Abi şuradan geliyor ya. Çok iyi. Beni yatırdı.
Sisliyorum abi burayı.
Onu almanız lazım hemen. Şey yapmayın.
Kask bırakmadı ya.
Tamam aldım ben baygını.
Bir şey söyleyeyim mi? Bir tane daha sis atsaymışım abi patlıyormuşuz. İki tane varmış sis elimde çünkü.
Drop attı.
Gördüm de ne yapalım dur abi ya bu saatten sonra.
O baygın orada adam var abi.
Evet baygını öldürdüm.
Ama orada adam var onun.
Soldan oynayalım abi.
Bir kişi daha var orada, evet. İki kişilerdi onlar ben.
Ben soldan oynuyorum.
Belki de daha fazla, bilmiyorum.
Araba.
Araba geliyor.
Kaçıyor.
Soldan. Soldan geliyor.
Sıçtık.
O ne lan?
Durdular mı abi onlar oraya?
Durdular, sıçtık.
Durdular ya.
Abi hemen arkaya bas. Arkaya bas. Şu tek olanı alalım.
Nerede durdular?
Tek olanı alalım hemen.
Geliyor.
Durdu önümde.
Arkaya geldi. Arkaya araba geldi.
Tamam öldürdüm.
Lootlanmamış.
Bir kişi miymiş?
Oo sola atıyor. Sola atıyor. Sola atıyor.
Lan bu ne burada böyle manyak gibi?
Tamam abi güzel. Loot bunların hepsi loot bize.
Tesadüf gördüm ha.
Burada kalacağım abi.
Veya burada duralım.
Burada kalacağım.
Aynen aynen.
Hmm.
Oy AVM'si varmış.
Ulan be.
Davut abi.
Birini hemen kaldırın da. Gelecekler çünkü.
Bünyamin abi senin yerin güzel.
Tam zamanında eğildim ha. Çiu etti vallahi.
Adam sayısı çok fazla ya. Hadi Pochinki.
Evet. Abi göstermememiz lazım diye o yüzden dedim aslında en başta da.
Of be, M24 attı bana.
Neyse. Şey, sen abi birazcık da sıhhiyecili.
Birisi rushlıyor. Birisi rushlıyor. Şu arabada.
Rushlıyor mu?
Şurada bak. Sağdan rushladı bak birisi.
Bünyamin sen sağlamda mısın? Sağlamda mısın? Geleyim mi?
Şurada. Yok abi, sağdan geliyor birisi. Abi geldi şurada şurada şurada.
Lan dibimize gelmiş ağaçta adam.
İşaret atacağım abi buraya. 3 tane işaret at. Biri burada. Biri bu ağaçta.
Düştün mü? Geri gel, geri gel Bünyamin.
Abi bana gel. Bana gel. Bana gelirse bana gel.
Araba geliyor.
Abi onlar araba bastı abi.
Arabayla geliyor. Arabayla geliyor. Bir arabayı tarayın.
Ben öldüm.
Abi gel gel gel. Gel onlar araba bastı. Bırak basamazlar bize şu an. O arabaya cover alacaklar paşa paşa.
Aynı araba şimdi de bize basıyor.
Hadi be Davut abi. Yeter abi.
Nasıl düştüm lan ben?
Diğerlerini bitirdim abi. Şey bunları bitirdik yalnız.
Var ya.
Şu ağaçta olması lazım. Onları bıraktılar.
Ağaçta bir baygın vardı ya. Onu bir bitirsene. O bizim
Bombaladım ama.
Adamı gel.
koordinatlarımızı veriyor.
Solda bak kalktı ayağa sanki. Bak gördün mü?
Bum. Bir daha düştü.
Bak oradalar. Oturuyorlar.
Bayıltıldı diyor.
Davut abi önünde yatıyor adam. Davut abi önünde.
Nerede ya?
Ağacın orada abi işte. Şu ağacın arkasında, önündeki ağacın arkasında. Az solunda ağacın. Az solunda at abi aynen.
Biri alana mı öldü?
Tamam benim şey yaptığım öldü abi. Bayılttım. Çünkü kankisini vurdular. 2'ye 2 kaldık galiba.
Tamam abi.
2'ye 2 kaldınız.
Şu
Koşturuyor üstüne.
bak ha.
Nerede?
Tam ağacın arkasında biri koştu. Oğlum bu niye böyle oluyor?
Enerji ha gördüm.
Koştururken kayboldu.
Uzaktalar. Uzaktalar, uzaktalar. Biz bir tık şu eve geçebiliriz.
Ne kadar uzak abi?
Ya işte
Bomba atacağım abi yerlerini söylersem. Duydum. Ha, sen misin koşan?
beni duydun da şu önümüzdeki drop'un arkasına birini
Drop'un. Hop tamam. Gördüm yerini.
Evde.
Ağaçta ağaçta.
Evin orada sanki.
Yo evde. Tamam.
yetişir mi bomba? Yok.
Yetişir.
Evin köşesinde ya.
Biraz daha hızlı atmam lazımmış.
Çek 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 bekle.
Ya evdeyse çıkacak ki o adam sola doğru.
4.
Evde olduğunu zannetmiyorum ben onun.
Ya adam çıkacak.
Abi bak.
Lan şu
Şu dropla şeyin arasında orada bir yerde sürekli bende şey çıkıyor. Adam çıkıyor. Telefondan.
O adam işte ama nerede ben göremediğim için vuramıyorum.
drop'la
Gördüm şu an.
Heh. Tam orası işte.
Koş abi alana.
Drop'un arkasında. Drop'un arkasında.
Drop'un arkasında abi.
Bomba varsa atın.
Bomba varsa at. Ah.
Ağzına.